Arkadaşlarımız yine yediniz, yine biz siz.
Annemizin o muhteşem keki, kimyonu olmadan steak burger olmaz.
Şimdi e, başlıyoruz abi. Şimdi buna ilk önce hemen dediğim gibi annemizden gelme. Bunlar göz kararı yani, yok bir kaşık, üç kaşık, beş kaşık. Herkesin isteğine göre bir karabiber yaptığı ekmekle birleştiği anda işte mucizeye kavuşacağız.
Ve Eva'nın
Dolu. Gel de bunlarla başa çık. Evet, fırın kendi dizaynı.
bu kadar aldık.
Fırın kağıdı, etrafı doğal taşlarla örülü. Arkadaşlar sahilde kral burger nasıl yapılır? Herkese merhabalar. Sahile geldik. Sahile geldik, ne yapacağız? Tabii yemek yapacağız yine. Bize kızacaklar arkadaşlarımız. Yine yediniz, yine biz siz yaptınız. Geleceğiz, yiyeceğiz diyecekler. Ne yapalım? Yine yapmaya devam edeceğiz biz. <laughs> Elbet gelecekler. Söylüyorlar ama daha gelen olmadı bu yaz. Şimdi e, sahilde burger yapacağız. Big burger yapacağız. Yani bayağı büyük bir burger yapmayı düşünüyorum. E, yapımını, köfte yapımını göstereceğiz size ilk önce. E, bir kiloluk kıymamız var. Bir kiloluk kıymaya normalde bu steak burgerciler falan böyle aşçılar, usta aşçılar alıyorlar normal kıymayı. Löp löp löp, ay oldu falan yani steak burger diye sallayıp duruyorlar. Bence steak burger o değil abi. <laughs> Annemizin o muhteşem keki, kimyonu olmadan steak burger olmaz. Koyacağız abi. Kekik, kimyon, sarımsak. Sarımsaksız ya köfte mi olur ya? Olmaz öyle bir şey. Şimdi e, başlıyoruz abi. Şimdi buna ilk önce hemen dediğim gibi annemizden gelme kimyonumuzu ekliyoruz. Annelerimizi hatırlamadan olur mu ya? Biraz karabiber. Bunlar göz kararı yani, yok bir kaşık, üç kaşık, beş kaşık. Herkesin isteğine göre. Biri karabiber sevmez, acı sevmez. Şimdi biraz tuz koyalım önce. Sonra en son kekiğimizi koyalım. Doğada böcek de düşebiliyor böyle. Böceğimiz düştü. Top kekiğimiz var. Bu muhteşem bir koku veriyor. Adamızın kekiği bu. Bunu böyle öğütüyorsunuz elinizde. Şimdi böyle bu kadar atıyorum. Sonra pişme sırasında tekrar atacağım kekik. Bu içine işlesin. Olayımız bu. Bir de sarımsak yaptım mı tamamdır. Bir sarımsağımızı yapalım. Bu işin en ince ayrıntısını aslında eşim yaptı. Eva yaptı. Ekmeğini yaptı. Mükemmel ekmekler yaptı. Hamburger ekmeği. Onu görünce biz de dedik ki e, ne yapalım? Tabii ki sahilde bunu taçlandıralım. Evet, şimdi bunu biraz yoğuracağız. Şöyle koyalım.
Bu biraz daha tuz ister. Biraz daha şöyle içine tuzu. Biraz daha kimyon ister. Annelere selam. Az sonra işlem tamam. Çocuklar yine acıktı. Yapmasam beni dövecekler. Melin oradan pis pis bakıyor. Hadi acıktık. Olmadı mı yemek? Evet, köftemize şeklimizi veriyoruz. Balıktan köfteye geçtik. <laughs> Zıpkınla burger vurdum. <laughs> Başlık atacağım. <laughs> Evet, son burgerimiz de hazır. Şöyle köftesi yani burgerimizin. Şimdi ateşimizi yakacağız. Patlıcan ve kırmızı biber de közleyeceğiz. Bir sos yapacağız hamburgerimize. Üstüne soğan ve domates ekleyeceğiz. Ve Eva'nın yaptığı ekmekle birleştiği anda işte mucizeye kavuşacağız. O zaman her şeyi göreceksiniz sonuçlarını. Evet. Mangalımız olmadan patlıcanımızı koyuyoruz. Ve biberimizi. Dışını soyacağız zaten bunları. Evet, patlıcanlarımız ve biberlerimiz olmak üzere hemen patatese geçiyoruz.
Evet, patateslerimiz oldu. Gördüğünüz gibi restoran tıklım tıklım dolu. Gel de bunlarla başa çık. Evet, o kadar daldırdım, üç tane geldi. Çocukların kendi dizaynı. Fırın kağıdı, etrafı doğal taşlarla örülü. Daha sonra sahil burgeri de ekleyeceğimiz soframız hazır. Evet, çocukların burgerleri hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi ekmeklerimiz muhteşem. Evacığımızın eline sağlık. Mükemmel. Şimdi çocukların, yani müşterilerin iki tanesi peynirli istedi. Şöyle ilk önce bir çevireyim onu. Sıcak. Çevirdikten sonra üstüne peynir koyacağız. Çevireceğiz. Peynir koyacağız ki sıcaklıkta erisin. Evet, çeviriyoruz. Peynir koyuyoruz. Ve bir tane de peynirsiz siparişimiz var. Deni Bey'in. Evet arkadaşlar. Burgerlerimiz oldu. Şimdi yerleştirme zamanı ve kesme zamanı. Şimdi bunu kim, hangisi daha deniye uygun? Şuydu galiba. Ah, bunu kesmeyi unutmuşuz. Hemen keselim. Evet. Bu peynirsiz olan. Şimdi bir ince ayrıntı daha yapacağız. Evet.
Kürdanlarımızı koyuyoruz. Ve kesiyoruz. Evet. Şimdi bunları tekrar koyacağız pişirmeye. Evet. Gördüğünüz gibi burgerler burger ötesi oldu. Evet, siparişimiz hazır. Evet, burgerler. Bunlar kimindi? Hanımefendi sizindi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Beyefendi, peynirliler tabii ki sizin değil. Yoksa beni döversiniz. Buyurun minik hanım. Beyefendi sade istedi. Buyurun efendim, istediğiniz gibi saldırabilirsiniz. Evet, sıra büyüklerin hamburgerlerine geldi. Sahil burgerin dibine vuruyoruz birazdan. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Hazır. Her şey hazır. Şimdi sıra patlıcanlı, biberli, közlenmiş sebzemizle. Artık bu olayın boyutunu değiştirecek. Üç boyutlu yapacağız hamburgeri. Evet. Buraya aldık. Böyle aldık. Şimdi birer soğan. Domates koydum. Şunu şöyle yapalım. Domates soğan yapalım. Buna da bir kalın oldu. İnce bir soğan. Ve işte olay budur. Arkadaşlar, sahilde kral burger nasıl yapılır? Bu kral burger değil, İmroz burger oldu bu. İmroz.